Hepinize selamlar, ben Erash. Bugün sizlerle beraber takipçi, takipçilerimle beraber skillshot turnuvası yapıyorum.
Selam. Aa, sen de mi kaçıyorsun? Ah, bana yolu göstermen ne hoş.
Ee, karşınızda bir yanda sol köşede Veli, sağ köşede de Baran var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Canlarım, bugün skillshot turnuvası yapıyoruz dediğim gibi. İki tarafta da Mundo olacak. Sadece Q skill'ler açık. Gördüğünüz gibi itemleri itemleri yok. Sadece kontrol totemleri var. Onun dışında kurallarımızdan bahsedeceğim. Kurallarımız çok basit. üç tur best of three olacak şeklinde yapacağız. Ee, ilk tur hiçbir şey kullanılmıyor. Hiçbir spell kullanılma yok. İkinci tur sadece sıçra. Üçüncü turda eğer üçüncü tura kalırsa e, sıçra ve şifa serbest. Best of three nedir bilmezseniz de Best of three iki olan kazanıyor kısaca. iki olanın kazandığı bir e, turnuva şekli diyelim. E, bu çizgi, şu gördüğünüz çizgi, kontrol totemleri yaptığımız çizgiyi geçemezler ve burada istedikleri kadar serbest bir şekilde dolaşabilirler. Birbirlerini Q'la öldürmeye çalışacaklar. E, arkadaşlar geri sayım başlatıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla.
Hazırız.
Baran'dan. Oo, dodge'lar.
Lan tutmadı.
Dodge'lar iyi. Tuttu. Bu arada bunların şöyle bir güzelliği var canlarım. Ee, Q attıkta, Q atarken can bedeli kadar gidiyor. Yani canı gidiyor. Eğer tutturamazsa o can kalıcı olarak gidiyor. Eğer tutturursa da can geri geliyor. Şu an Baran bir tık önde gibi. Baran bütün skill'leri tutturuyor. Veli'nin Veli durdu sadece. Veli durarak dodge'lamaya çalıştı. Veli bütün skill'leri için içine yiyor. <laughs> Veli nasılsın?
Lan öleceğim.
Veli ölüyor Veli. Oo Veli, oo, oo, hocam.
Oo, şike var hocam, şike var.
Hocam hocam sen öl. Sen öl hocam. <laughs> İlk turun ilk turun kazananı ilk turun kazananı kardeşimiz Baran oldu.
Neden?
Veli tekrardan gel kankam da senin senin daha şifaya gerek yok. Sen tekrardan gel. Gel buraya. Baran e, ne düşünüyorsun kardeşim?
Çok kolaydı, bir daha olmazsa seviniriz ya.
Evet, ikinci tur başlıyor. Bu şu an sadece sıçra atabilirsiniz bak. Sıçrayı dilediğiniz zaman atabilirsiniz, tamam mıdır?
Tamam.
Tamam. üç, iki, bir, başla.
Okey.
O Baran'dan yine ağzının <laughs> üstüne Q geldi.
Ne oluyor?
Bir tane daha Q geldi. Baran çok yakından oynuyor bu arada. Veli aslında çok rahat Q tutturabilir. Ama bütün şu an skill'leri içili içini yiyor. <laughs> Hala yiyor. Veli bir tane Q tutturdu. <laughs> Veli'nin durumu çok kritik. Veli her an yok olabilir. Veli dojla artık. Oy. Hadi bunu dojla. Yapma. Yapma Veli.
Abicim <laughs> ne yapayım?
Yapma. Yapma. <laughs> Dalga geçiyor rakibiyle. Rakibiyle adeta dalga geçiyor. Sıçra atabilirsin Veli, bak unutma.
Ne? Vay be.
Evet dostlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde bu şartlar altında aslında Baran bu turnuvayı kazandı. Şu an bir üst tura geçti. <laughs> Ama biz Veli'nin gönlü olsun, ilk yarışmacımız, ilk katılanımız olduğu için üçüncü turu da yapıyoruz. Her türlü şu an aslında Baran kazandı. Ee, ekstradan çizme aldık. Ee, skill dodge'lamak biraz daha rahat olsun, biraz daha tatlı olsun diye. Bunu her turda yaparız. Oyun gitgide gelişiyor. Aynı uçak kazaları misali. Neyse arkadaşlar, bir oyun başlamadan önce sizin bir son şeylerinizi alalım. Baran, ne düşünüyorsun?
Vallahi ne diyeyim. Eğer bu turu kazanırsa Veli kardeşim ben birinciliği ona hediye etmek istiyorum.
Oy Veli, sendeyiz kardeşim. Sen de bir son sözünü söyle.
Dostluk kazansın. Dostluk kazansın.
Çok haksızlık bir maçtı.
<laughs> Çok haksızlık bir maçta. <laughs>
Haks haksızlık abi. Ben ka- şey yapmıyorum.
İkinizin de şifa, sıçra serbest. İkiniz de sıçra ve sıçra, şifa atabilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Sadece biz oto atak atmayın, çizgiyi geçmeyin. Okey midir? üç, iki, bir, başla. Oo, Veli sert geldi. Hemen karşılığını geri aldı Baran'dan. Ama hemen ardından bir balta daha Baran'dan. Baran sinirlendi. Baran bu sefer sinirlendi. Oy, Veli bir Q daha kaçırdı. Eksik canından dolayı daha fazla hasar yedi aslında. Veli bir skill daha kaçırdı. Baran sadece olduğu yerde bekliyor. Adeta rakibiyle dalga geçiyor.
Bir dakika internet gitti.
FIFA serbest miydi?
Evet evet, <laughs> serbestti. Bence sıçra basabilirsin artık. Veli. Oy! L C S dodge. Şifa geldi Veli'den. Bir Q daha kaçırdı. Lan A F K yürüsü git. <coughs> Veli hala boşluklara Q. Oo Veli. Evet. V S'nin kazananı zaten Baran'dı. Ama Veli'nin gönlü bol olsun diye bir V S dağıtmıştık. Artık yapacak çare yok. Evet Baran, son bir zafer sözünü alalım senden.
Veli kardeşime buradan tebrik ediyorum. Umarım daha iyi yerlere gelir. Dostluk kazandı diyelim ya.
Veli, sen ne dersin kardeşim bu konu hakkında?
Yani şöyle düşünüyorum. Bir aylık LoL'cu ile bilmem ne yıllık LoL'cuyu karşılaştırdınız. Bu konu hakkındaki haksızlığı ben Bir şey diyemiyorum.
Evet. Eee Briar of Legends, Erash, Boykot. Abone olmayın bana. Neyse arkadaşlar, artık bir sonraki turda acaba Baran'ın rakibi kim olacak? Baran, buradan rakibine, gelecekteki rakibine bir söz söyle kardeşim benim. Gelecekteki çıkacak karşına kişiye bir söz söyle hadi.
Hiçbir şansı yok hocam.
Oo, Baran birinciliği oynuyor abi. Baran birinciliği oynuyor. Hadi bakalım.
Gelsin, bırakın gelsin.
Bakalım Baran'ın karşısına kim gelecek? Görüşürüz.